Ulu Cami, Kozahan, Yeşil Türbe, Cumalı Kızık ve daha niceleri. Evet, doğru tahmin ettiniz. Gelin Evi bu hafta Bursa'ya konuk oluyor. Haftanın ilk gününde Bursa Nilüfer'den Esra Gelin'e konuk olacağız. 22 yaşında aslen Şanlıurfalı olan gelinimiz 1,5 yıllık evli. Mesleği hemşirelik olan gelinimiz şu anda doğum iznini kullandığı için çalışmıyor. Haftanın ikinci gününde Bursa Osman Gazi'den Ayşe Gelin'e konuk olacağız. 27 yaşında aslen de Bursalı olan gelinimiz 1,5 yıllık evli, ev hanımı. Haftanın üçüncü gününde Bursa Karacabey'den Fadime Gelin'e konuk olacağız. 40 yaşında aslen de Bursalı olan gelinimiz 20 yıllık evli. Yarışmacımız şu anda ev hanımı. Haftanın dördüncü gününde Bursa Osman Gazi'den Seda Gelin'e konuk olacağız. 28 yaşında aslen de Bursalı olan gelinimiz 9 aylık evli. Çalışma ekonomisi mezunu olan gelinimiz şu anda ev hanımı. Final gününde Bursa Osman Gazi'den Merve Gelin'e konuk olacağız. 26 yaşında aslen Mustafa Kemal Paşalı olan gelinimiz 3 yıllık evli. Çocuk gelişimi, sosyal hizmetler ve tarım okuyarak tam 3 üniversite bitiren gelinimiz şu anda ev hanımı.
Yepyeni bir haftadan Gelin Evi'nden herkese merhaba. Değerli izleyenler, ben ne demiştim? Siz beni çağırın, biz size gelelim. Peki biz şimdi neredeyiz? Biz Bursa'dayız. Bursa'nın Akçaalar köyündeyiz. Sağ olun, bizi aradınız. Çok mutlu olduk ve gelinlerimizden Esra Gelin'le ilk günümüz başlıyor. Ve Esra Gelin 1,5 yıllık evli, 6 aylık bebeği var ve doğum iznine ayrılmış. Doğum izninde de demiş ki ben bir gelin evine katılayım. Evime güveniyorum, kendime güveniyorum, çeyizime güveniyorum. Biz de tamam o zaman görelim dedik ve şimdi Esra'nın kapısının önündeyiz. Buyurun zilini çalalım. Evet, 9 numaraydı. Evet, 9'u her yere yazmışlar. Bu da ne değişik bir şey. Cam gibi. Harun Esra Kurnaz. Çalalım o zaman zilini.
Merhabalar Aslı Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Esra'cığım, hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Aman aman aman.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Esra gelinin Bursa Nilüfer'deki geniş salonunu çok sevdik. Yatak odası da salon gibi kullanışlı görünüyor. Banyo evin geneline göre biraz küçük kalmış gibi. Evinin bu bölümünü oturma odası olarak değerlendiren gelinimizin balkonu çok şirin olmuş. Bu evdeki en sevdiğimiz, en kullanışlı bulduğumuz yer mutfak oldu. Bakalım hanımlar neler söyleyecekler.
Dubleks evin. Burada böyle bir yuvarlak var.
Aynen, dubleks evim. Aynen öyle. Mutfağım, salonum burada, diğer odalarım yukarıda. 3+1.
Ha, hadi o zaman çıkalım.
Hadi gidelim.
Ay bunlar ne güzel. Sen mi yaptın bunları Esra?
Evet. Bunları ben eşime bu şekilde fikir verdim. Onunla beraber bir gece yaptık. İşlerini falan kendimiz yaptık.
Bravo.
Çıtayı kendisi astı zaten eşim.
Ay.
Aynen böyle işler elinden gelir yani.
Ay seviyor evini. Ne güzel maşallah sana.
Evet.
Lavabo.
Lavabom hemen bu tarafta, sol tarafta.
Hadi yoldan geldik malum, bir ellerimizi de yıkayalım.
Buyurun böyle. Evet, buyurun böyle.
Hem de bir lavabona bir göz atayım.
Olur.
<laughs> E güzelmiş, yeterli bence.
Yeterli.
Misafir lavabosu.
Şimdilik 2 kişiyiz. Yetiyor bize.
Hı hı. Ha.
Evet, yani bu yarışmaya katılabilmek için inanın doğum izni denk getirdim bu şekilde.
Gel. Ya.
Aynen, sırf böyle beraber olalım diye.
Ay ne güzel düşünmüşsün.
<laughs> Çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi sağ olun.
Gerçekten çok istiyordum.
Hı.
Böyle bu şekilde doğum iznine denk gelmesi süper oldu yani.
Ay benim için de, bizim için de çok mutlu olduk.
Aynen. Aynen öyle. Ben de çok mutlu oldum.
Yani iddialı mısın Esra?
Bomba gibiyim.
Söyle bakayım, bomba gibi bir yarışmacımız var.
<laughs> Bomba gibiyim.
Haftanın ilk gününde.
<laughs> Aynen öyle.
Göreceğiz bombaları.
Bekliyoruz.
Burası çeyiz mi?
Burası çeyiz oda.
Çeyiz odam.
Aynen.
Oh, sermiş çeyiz odası.
Serdim.
Birazdan kızlarla bakalım buraya.
Bakalım.
Şimdi burası yatak odan mı senin?
Burası yatak odam. Evet.
Hadi bakalım şöyle. Oh ne ferah bir oda böyle. Hani derler ya, nefes aldım.
Evet, yatak odam. Aynen öyle.
Değil mi?
Bence insanın yatak odası yattığı yer ferah olmalı.
Ferah olmalı.
Kesinlikle yani. Açık olmalı, boğmamalı. Aslında burası benim oturma odamdı.
Aa, çok mantıklı.
Ben kendim değiştirdim. Daha ferah olsun diye burayı yatak odası yaptım.
Ama çok mantıklı.
Evet, ebeveyn banyosu olan yeri de kiler gibi kullandım.
Yani
Daha bitmedi.
ah.
Siz bir de alt katımı görün. Çok güzel bir balkonum var.
Aa.
Ferahça bir salonum var. Oraları da mutlaka bakın şimdi.
Balkon.
Bayılacaksınız.
Balkona bayılırım. Terasta, balkonda beni orada bırak.
Mükemmel. Çok güzel. Gelin hemen oraya da bakalım.
Ay bakalım. Ay harika. İstanbul dışına çıkınca daha ferah evler görmeye başlıyoruz.
Evet, öyle diyorlar genel olarak.
Bence İstanbul'da metrekareden çalıyorsunuz bak. <laughs> Söyleyeyim size, çok fena.
Olabilir.
<laughs> İyice İstanbul büyük şehir, büyük kent, herkes İstanbul'a gelmek istiyor diye bence biraz biraz metrekareyi küçülttüler.
Evet.
İyice kutu kadar evlere girmeye başladık.
Kesinlikle.
O yüzden İstanbul dışına çıkınca geniş geniş evler var.
Yani bölüyorum. Evet. Bu zamanda zaten mobilyaları da çok iri yapıyorlar. Bir de oturma odalarını küçültüyorlar.
Doğru.
Sıkış tepiş hiçbir şey sığmıyor.
Doğru hayat.
Yani ben özel olarak zaten büyük diye burayı istedim.
Esra. Esra.
10 evden 9'unda var.
Esra bu ne?
<laughs> 9.sü da benim.
Başımıza geleni görüyor musun sen?
Yaptık bir şey.
Gelin evi saati.
Milli saatimiz bu. Türkiye'nin bitki örtüsü şu an. Gelinlerin bitki örtüsü bu.
Ben şöyle gözlerimi kapatıyorum. Beni nereye götürüyor?
Görmediniz. Orası yok.
Nereye götürüyorsun beni Esra?
Orası yok. Orası yok. Orayı görmedik.
Nereye gidiyoruz?
Hemen balkona gidiyoruz.
Tamam, görmedik.
Tarafa doğru. Burası da mutfağım böyle gelin. Mutfağım da çok geniştir benim yalnız. Bütün odalarım gibi.
Mutfak.
Aynen. Benim için mutfak çok önemli.
Vallahi.
Erkeğin kalbine giden yol nereden geçiyor? Bence mutfaktan. Kesinlikle. Ben burada aşkla pişiriyorum.
Aa.
Kocam da burada aşkla yiyor.
Aa, meğerse ikiz kardeşim Bursa'daymış yahu.
Yani benim için mutfak çok önemli gerçekten.
Ben Esra.
Yani bir evde olması, büyük olması gereken yerlerden biri de mutfak.
%100.
Kesinlikle.
Esra'cığım katılıyorum yani sen.
Bence.
10 puan. <laughs> 10 puan.
Oh.
Çok güzel.
Siz teras seversiniz de.
Hakikaten bir dakika. Dur şimdi. Bu mutfakta güzel yemekler yapıyor musun?
Efsane.
Hadi be.
Evet.
Oo, iftara o zaman neler var kim bilir.
Kesinlikle. Pişiriyorum, pişiriyorum. Görmeniz lazım. Neler neler var.
Ay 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 çok merak ediyorum. Ha canım daha bitmedi.
Size böyle bir temiz hava. Bitmedi, biter mi? Siz temiz hava seversiniz de ben size balkon gezdirmez miyim ya?
Burası
Buyurun şöyle geçelim bir de.
Esra var ya, gönlümü fethede ede bir hal oldun. Bir şey söyleyeceğim. Ay çok güzel.
Evet. Balkonumuzu da yeni yaptırdık biz.
Ay ellerinize sağlık. Gel otur otur. Kızları burada beklesek mi acaba?
Olur, olur. Kızları burada bekleyebiliriz.
Değil mi?
Böyle temiz bir hava alırız. Hava da bugün çok güzel.
Çok güzel.
Ne sıcak ne soğuk.
Neydi bu köyümüzün ismi?
Akçalar Köyü. Aynen.
Akçalar Köyü. Akçalar Köyü'nün neyi meşhur? Hani biz geçtiğimiz haftalarda, aylarda yine Bursa'ya gelmiştik ya. Bir köye gittik. Ne meşhurdu biliyor musun? Hadi hatırlayalım. Brüksel lahanasının memleketi efendim o köymüş.
Evet.
Hadi bir hatırlayalım. Brüksel lahanası.
Brüksel.
Efendim Brüksel lahanasının Türkiye'deki vatanındayız şu anda.
<laughs> Aslında ben yoğum.
<laughs> Ya.
Ben buralı değilim.
Bak şimdi.
Evet. Yani buranın adlerini bilmiyorum.
Ya.
Yanlış bir bilgi de vermek istemem size. Biz buradan daire aldık ama ben aslen Bursalı da değilim zaten.
Aa.
Evet.
Kalkın gidiyoruz. Biz Bursalı zannediyorduk.
<laughs> Bursalı değilim.
Bu ne? Nasıl yani?
Yok.
Sen nerelisin?
Ben aslen Şanlıurfalıyım.
Ama bak bu kaş, bu göz, Urfa'nın etrafı, dumanlı dağlar aman aman. Urfa'nın etrafı, dumanlı dağlar aman aman aman. Diyelim tamam, abartmayalım. Urfa'ya gidince devamını söyleriz.
Aynen. Ben aslen Şanlıurfalıyım.
E peki nasıl geldin? Nasıl oldu? Burada ne işin var? Hem Bursa, hem Bursa'nın Akçalar Köyü.
Aynen. Bizim ailemiz yani çok seneler öncesinden, 20-25 sene öncesinden Bursa'ya taşınmış.
Hı hı.
Benim eşim de normalde Bursa'nın başka bir ilçesinde ama buraya yakın yani. Orada oturuyordu. Biz de buralardan böyle bir daire alalım dedik.
Ha.
Yani buranın havasını da beğendik.
Sen şimdi Urfa'da doğdun.
Yok, Bursa'da doğdum. Benim annemler oralı.
Bursa'da doğdun. Ha, annenler.
Aynen. Anne, baba, aynen.
Peki gidip geliyor musunuz çok? Urfa'yla bağınız var.
Akrabalarımız var ama böyle hani tabii ki her sene olmuyor yani.
Ha.
Ama tabii onlar geliyorlar tatillere bazen. Bazen biz gidebiliyorsak gidiyoruz. İnşallah bu sene de gitmek istiyoruz bu yaz inşallah.
Ay inşallah. Biz de gelin evi olarak biz de Urfa'ya gelmek istiyoruz.
Çok güzel oralar.
Urfalı gelinlerin şöyle adetlerini, çeyizlerini görmek istiyoruz.
İnşallah gidin. İnşallah Urfa gerçekten çok güzel.
Kapı mı çaldı? Dur.
Olabilir. Bakalım.
Ben açayım mı?
Olur.
Çünkü değerli izleyenler şimdi haftanın ilk günü ya. Esra'yı bekliyorlar. Birbirlerini yeni tanıyacaklar. Dur ben açayım kapıyı. Sen arkama mı saklansa alır?
Tamam, olur.
Ne yapacaklar bakalım.
Bakalım.
Geldik geldik. Sen arkama geç.
Arkada kalayım.
Hoş geldiniz.
Hello.
Aslı Hanımcığım, siz mi karşılıyorsunuz bizi? Ev sahibi nerede?
Evet Esra yok. Bize misafir geldi.
Misafiri bekliyorduk.
Bize misafir geldi. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ay biz de dedik ev sahibi yetişemedi herhalde.
Size bir sürpriz yapalım dedik.
Hazırlıklarını yetiştiremedi dedik.
Böyle alayım. Hoş
Ha.
Gelinimiz tembel dedik.
geldiniz tekrar. Olur mu öyle şeyler ya?
Ha. Geçin bakalım.
Aynen, senin hoş geldiniz.
Aynen tercih ederdik aslanım da yordum biraz ama olsun.
Öyle bir jest yapalım size dedik. Neyse değişiklik olsun.
Buyur canım.
Nereye geçiyoruz? Şöyle salona geçebilirsiniz. Hoş geldiniz.
Buyurun. Buyurun hanımlar. Bak bak saçlara bak. Ay bir tanışalım.
Çok güzel.
Hadi sen bunları bırak.
Hemen tanışalım. Tamam.
Geçelim içeri.